Ben kendimi hep çevre gönüllü olarak biliyorum. Zaten e, atıkları normal çöple aynı alana koymuyordum, ayrıştırıyordum. Daha sonra işte hani belediyemizi aradım, geri dönüşüm kutuları istedim. Kendim başladım, başladıktan sonra bizim binada yedi kişilik bir aile var. Hepsiyle görüştüm tek tek, onlar da istedi. Bu şekilde başlamış olduk.
on yedi yaşından beri de çevreye karşı duyarlıyım. Anladım ki bu iş bilinçle oluyor ve o gün bugündür yaklaşık otuz beş senedir, e, abartmayayım ama herhalde yere on gram çöp atmışlığım yoktur. Başakşehir Belediyesi'nden geri dönüşüm ünitesi istedik. Onlar da sağ olsunlar bir saat içerisinde geldiler. Siz böyle böyle bir çalışmamız var, iştirak eder misiniz dediler. Ben de seve seve katılacağımı söyledim. Güzel bir atmosfer. Allah hepsinden razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun.
Bu hikayeye şu şekilde başladım. Ee, arkadaşım vasıtasıyla arkadaşıma gitmiştim. Onun kapısının önünde gördüm ve çok hoşuma gitti böyle bir atıkları ayrıştırması. Ben de hani e, gerek çocuklarımla olsun gerek eşimle olsun zaten işte piknikti vesaireydi gittiğimde atıkları toplamaya elimden gelin, geldiğince çalışan biriydim. Bu şekilde birbirimize dağıtarak e, teşviklerle de gayet güzel bir ortam oluşturduk ve herkesi çevreci yapmaya da gönüllüyüz.